Selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Biz gene tarlaya şimdi yeşillik almaya. Ee, eşimden gene telefon geldi. Melih soğan tavası yap. Şimdi gidelim hep beraber soğanımızı alalım. E, tavamızı yapalım. Yapılışını gösterelim size. Bismillahirrahmanirrahim diye tarlamıza girelim. Kardeş bak patlıcan tohumları bit. Ya bunun kokusuna. Oh maşallah. Ne yapayım, akşam ısıtmam lazım. Bu nanecim dursun.
Patlıcanla bitti. Bakalım başka biten ne var ha burada? Başka biten, başka biten. Şu anlık belli olmayan o patlıcanla bitti.
Evet. Bunlar daha küçük olduğu için bunlar bırakayım. İçinde büyüklerini seçip alayım. Onlar biraz daha büyüsün. Ne yapıyor Allah'ını seversen. Bunlar yeter. Biraz da maydanoz alayım. Maydanoz her akşam kullanıyorum. Salatada olsun, çorbalarda olsun. Gayana istediğin çocukları. Biz gayana diyoruz gene geçen dediğim gibi kimi de kürektik. Kulağımda kulaklık var. İnşallah sesim gelir.
Yani gelmesi lazım.
Ee, tarla bir içine kurban olayım. Nereye uzansam bir yeşillik alayım. Karnabaharlarımı alacağım şimdi. Yarın akşam onlar da Allah nasip ederse.
Yani onları koba- koparsan da.
He?
Onlar da al da.
He, alacağım ama ha şimdi yalancısı. Aha, lahanalarımı yarın belki de alırım, açarım. Bunlarla uğraşmam lazım. Bunları haşlayacağım çünkü. Dondurucu yapacağım. Haydi bakalım. Ay.
Evet arkadaşlar. Var. Aliş.
Mesela arkadaşlar şimdi yakalım sobamızı. Gene sobada yapacak. Marul, maydanoz, soğan. Hepsini aldık.
Orada çok güneş aslında.
Ben de birazdan gideyim orayı halledeyim. Ha burası kaldı, burayı halledeyim. Ha altın yallı ne zaman biçilecek?
Ne?
Ha alt tarafın yallı.
Ne oldu?
Ne zaman biçilecek?
Bayramdan sonra her tarafa
Hep bayramdan sonra, bayramdan sonra hangi birine yetişecek?
Sen ızıracı yapılacak işin var oğlum.
Ne var yapılacak şimdi?
Aa da aşağısı var. Konuşturmayız yani hiç. Bunu koparsan ne olacak yani? Koparsın ne yapacak?
Sen bu sene general salatalık yapacaksın, böyle görünüyor bu gidişle.
Yapılacak, yapılacak anneciğim.
Yapılacak zaman geçiyor. Zamandan haberin yok.
Yallığı da koparsan mecbur beşli süreceksin ama da şimdi
Beşinci süresinde Ramazan'a kadar kurusun da Ramazan çıkana kadar.
ne bu güneş alanı ne var? Allah'ım iki günde kurulu şimdi burayı
Evet arkadaşlar biz yakalım sobamızı.
Abi leğeni getirmem, bu küçük olacak. Bunu da alacağım içeriden şimdi başka bir diye. Kurmadı şey. Canlar akşam babamdaydım. Ee, sürekli videolarda söylüyorsunuz, dua ediyorsunuz, sorarsınız, Allah razı olsun. Aliş geç hani karşıma da.
Karşına geçtim yumaysın gözü.
Ama güneşli de olmuş ki ya evin kenarına mı gitsek serini? Çok güneş var burası. Güneş bana iyi de benim D vitamini noksanlığım var. Çok aşırı derecede arkadaşlar. Vitamin D'lerim çok düşük. Kilolu olmama bakmayın. Ee, ben bu yüzden ameliyatta bile zor anlar yaşadım yani. O yüzden güneş her fırsatta çıkmaya çalışıyorum. Doktor aslında dedi bana ki kısa kollan, mümkün olduğu kadar dedi kısa kollan dedi çık dedi güneşi. Yani gerçekten bu vitamin değerlerinden çok sıkıntım var. Hani mesela kilolu görürsünüz dersiniz ki bu kadından da kansızlık mı var, vitaminsizlik mi var, ama var maalesef çok şiddetli derecede hem de.
Canlarım bakın ben şimdi bunları böyle temizliyorum. Ondan sonra bunları güzel yıkayacağım. Doğrayacağım. Aslında doğradıktan sonra da yıkayabilirsiniz. Yıkayıp da doğrayabilirsiniz. Fark, fark etmez yani. Temiz olsun da nasıl olursa olsun. Evet. Abi tek başıma kaldım ama konuşamayırım. Değilim. Şimdi olsa sorsanız bana bir şey de canlı canlı <laughs> cevap versem size. Ali sen akşam iftira ne istiyorsun?
Bakalım akşama çıkacak mı? Orayı pişebilecek mi? Nasıl olacak yorgunluk durumumuz?
Oğlum çok da yorma kendini. Yapabildiğin kadar ne yapalım? Başına vuran yok ki şimdi Ramazan. Ha burada bir hafta daha sabredecek. Yavaş yavaş. Ondan sonra tam gaz yeriz, içeriz. Allah nasip ederse inşallah. Sağlık olsun. Ölümden öte her şeye çare var oğlum. Ben de her sene sıkılıyorum arkadaşlar. Ha onu yapamadım, bunu dikemedim, buraya gidemedim, bunu yetiştiremedim ama adına kurban olduğum her şey oluyor, her şey. Yani yaptıktan sonra diyelim ki boşuna darlanmışım. Yok o dikti ben dikemedim. Yok komşum iki bitti ben daha yapamadım. Rabbim sağlık versin. Kimse aç kalmaz. Çok şükür elhamdülillah her şeyi yaparız. Her şeyimiz de oluyor. Allah olmayanlara da versin. Alişciğim yoruldu. Gerçekten yoruluyor. Yani gece de kalkar ben burada olmadım mı? Ben bir akşam giderim annem babama, bir akşam gitmiyorum. E, ne kadar yaparsa yapsın erkek çocuğu. Senin benim gibi bayan gibi değil. Kalkar uşak gece yemeği hazırlay. Anne diyor uyurum diye diye korkarım diye. Mecbur sahura kadar duruyor bir ayakta. Sizin yorumlarınızı yazay. Allah razı olsun sizden de.
Ailemiz günden güne büyüyor. Beş kişi, üç kişi, bir kişi derken yolumuz ilerliyor. İnşallah daha çok ilerleyecek. Geçen yaptım gene soğan tavası soyalım mı dedi. Bir, birkaç kişi yazdı yani. Abla dedi yaparken de çeksene dedi. O yüzden dedim Aliş'i çekelim dedim. Yapmışken de videomuzda olsun.
Evet arkadaşlar, soğanların hazırlanışı bu şekilde. Ee, annem bitirsin onları. Ben de o arada yakayım sobamızı. Evet sevgili takipçilerimiz. Sobamızı yaktık. Sıcak su koyduk üstüne. Annemin birkaç tane bulaşığı var. Yoğurt kapları, yoğurt kapları böyle. Dedik bunu da çıkartalım arada. Kullanalım. Güzel olur. Arkadaşlar soğanları bu şekilde doğrayalım.
İnce ince bir doğru. Çok ince ille de değil. Ben yıkadım soğanlarımı, görünüyor belki.
Yine gösterelim biz. Arkadaşlar soğanlarını yıkadı böyle üstlerinde sularını görüyorsunuz. Ve dolduruyorlar bunu.
Şimdi tuzdan biraz ezeceğim onu şimdi göreceğiz.
Az sonra biz de bir türkü patlatırız. Bir şarkı keşfettim.
Ben niye haberim yok ortak?
Şimdi demin söyledim işte.
Gece akşam sorarsın. Arkadaşlar ne yaparsam babacığım aklımdan çıkmıyor. Ya böyle konuşuyorum sizden ama aklım gene hep burada.
Beni soraydı.
Melike ikide bırakıyor gidiyor evcezine mecbur, kızlar okuldan geliyor saat üçte. Gidene kadar evde bulunmak zorunda, kapıyı açamaylar. Bu da kız çocuğu küçük. O yüzden annem gidiyor yukarılara tarlalara, her zaman hademeden de gelmiyor eve. Annem de biraz tarla meraklısı, istemiyor da sıkılıyor. Babacığım kalıyor evde yalnız avra patla. Nasıl yapacak bilmiyorum. Darlanıyor, sıkılıyor. Gel diyoruz bize, bize kimseye de gitmek istemiyor. Evinden de çıkmıyor. İstediği yere Haçkalı babanın önündeki şiir. Çay ocağı. Dedim baba dedim, herkes dedim sorar sen dedim selam söylüyorsa dedim diyeyim dedim selamlar ileteyim dedim arkamda yük kalmasın. İbo hani Aliş nerede niye geldi çekmedi diye video diye derdim bunlara diye. Ben de diye selam yollarım diyor onlara diye. Dedim baba bir tane getireceğim dedim. Ben derim dedim şimdi video çektim dedim diyeceğim dedim babamın selamı var. Akşam içeriye girdim. <laughs> Kurban olayım girdim. Çabule kapıda girdim çekettir abla bakar bana. Dedim baba yemek yeme misin dedim. Yemek yaptım sana. Kalk gel bakayım dedim ona. Yemek ye bakayım yedireceğim sana dedim. Kalk gel bakayım. Kalk da ya kaldı dedim onu. Aldı beni kolunun altı nasıl koklanıyor kafam. Vallahi da billahi. Herkes diyor ki nasıl diye her gün gidiyorsunuz geliyorsunuz diye. Nasıl uğraşıyorsun? Boş ver benim tarlam diyelim batsın. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Babacıma bir şey olmasın. Bugün gittim M R'larını aldım geldim. Geçen akşam çektirdim buna. Başından M R verdim o doktor. Güllücüğümden gittiler dışarıdan bir doktora siz gene önermişsiniz Cavit Bey diye bir doktor. M R verdi babamın başına. Getirdim onu. Çektirdim ona işte o gecesi. Şimdi doktora gidecek. Artık belki de yarına giderim onun doktoruna. Eğer isterse bugün doktorla konuşacağım Melike. Eğer isterse yarın oraya geçeceğim şimdi M R'larını vermek için. Aldım bunları bugün hastaneden de. Şimdi doktora gidecekler. Bakalım demiş beyni demiş sıvı olursa yani beyindeki sıvıyı ameliyattan alacaklar. Ee, ben de gitmediydim o günü. Öbür kızlar gittiler. Filiz gittiydi. Melike gittiydi.
De, demiş kızlar ki o demiş babam demiş hani ameliyat nasıl olacak demiş. Demiş keşke yani hani doktor. Keşke demiş beyninde demiş su olsa demiş alsak demiş yürüyecek o zaman demiş yani yürür demiş büyük bir ihtimal. Yani babamın da asıl sıkıntısı bu yürüyememe. Gittim akşam yedirdim Filiz uyandı aba yememiş babam. Annem öyle diye yediremeymişini. Gidiyorum oraya oradan da Filiz'i atayım resimlerini ki onu da içi rahat etsin diye. O da darlanıyor, sıkılıyor da. Bu sene geldi çok zayıf geldi. Ona da üzüldüm yani. Darlanıyor biz tamam yanında babamın gidi geliyoruz. Onca zertaka göremiyor, sıkılıyor. Aklı kalıyor burada. Dedim kızım ben yadırdım dedim. Ha, babam yerken resim çekelim atayım onu. Cenab-ı Allah kimseye dert verip de derman aratmasın. Allah'ım dertsiz, dermansız dert vermez. Bu size belki çok gelecek arkadaşlar ama anca iki tava olacak. Yani bunu şimdi ben yoğuracağım, sıkacağım. Bizim aile bunu çok seviyor. Eğer uşaklar aşağıda giderse anneme de yollarım. Anneciğim de seviyor bunu. Eskileri biliyorsunuz. Eskiler yeşil hastası. Annem de böyle bir şeyleri yapamay. Daha doğrusu annem daha yemek işine hiç bakamay. Hiç bakmay yani. Biz ne pişirirsek alıp gidiyoruz. İstedikleri bir şey olursa yapı yollarız.
Sevgili takipçilerimiz, annem doğramaya devam etsin. Biraz daha var orada. Evet arkadaşlar.
Evet. Canlar ben şimdi doğradım. Gördüğünüz gibi yıkanmış, doğranmış. Şimdi ben buna tuz atacağım.
Siz kendinize göre ayarlayın tuzunu. Şimdi bunu tuzla ben biraz böyle yoğurup öldüreceğim. Bakın deminki soğan ne kadar oldu şimdi. Hı. Şimdi bunu ben yıkanmadan, e, doğramadan önce yıkadım. Doğradıktan sonra yıkadım mı daha çok sulanıyor. Mecbur o zaman süzgeçte biraz bekletirim. Suyunu çıkarsın diye. E, tavada çünkü sulu sulu olmasını istemiyorum. Evet. Bunun şimdi ezilmesi bu kadar yeterli. Şimdi buna ben mısırını koyacağım.
Evet arkadaşlar, mısır unu da ekleyelim. Ayarını kendiniz ayarlarsınız. Çok kurutmayın.
Evet. Yani ben size şimdi ayarını göstereyim. Hı. Çok kurutmayın çünkü mısırın sonra da içinde kuru olacak.
Arkadaşlar mısır ununun buradaki amacı yani soğanları birbirine yapıştırmak aslında. Güzel de kıkırdak bir tad oluyor. Gerçi bundan akşamlar annem diyor ki tarlayı bir koparsam bir yetmez size diyor. Millet dalaya içine.
Evet, ile başı soğan tutup bu yana soğan, bu yana bu yana soğan ama ne yapayım daha gene var iki kasam daha dikilecek.
Yani biz senede üç dört çuval alabilirsek Ev, bizim evde gidiyor yani.
Biz siz Ramazan şimdi görmüyorsunuz arkadaşlar. Şimdiden sonra inşallah Ramazan çıktı mı hayırlısı adına kurban olduğum tekrar inşallah Rabbim nasip eder herkesi sağlıklı, sıhhatli bir şekilde. Şimdi biz Ali işte burada ya bu sene şimdi tek kalırdım hep. Ben de tek kaldım. Yemek konusunda çok kulak vermezdim diye normalde ayaküstü bir şey atıştırdım. Ama şimdi Alişim yanımda. Kapıda yapacağız gene sobamızda veya küçük tüpte hangisi elimize rast gelirse. Bir de bir çay yanına Aliş'le beraber inşallah afiyetle yeriz.
Evet arkadaşlar, şimdi pişsin soğan tavamız. Biz de gidelim. Sizlerle birlikte şarkı söyleyelim.
Bugün günlerden salı, düştü atımın nali, düştü atımın nali, düştü atımın. Bugün günlerden salı, düştü atımın nali, nereye gidiyorsun? Ey kız ya mali ya mali, kız ya mali ya. Nereye gidiyorsun kız ya mali ya mali, kız ya mali ya. Rakı içtim testiden, benim idin eskiden. Rakı içtim testiden, benim idin eskiden. Her şeyimi kaybettim seni çok sevdiğimden, seni çok sevdim. Her şeyimi kaybettim seni çok sevdiğimden, seni çok sevdim. Kadırga yaylasını otladı geyikler, hep otladı geyikler, hep otladı ge. Kadırga yaylasını hep otladı geyikler. Gelindeki delim ne halleder büyükler, bir halleder büyük. Al beni de gidelim, bir halleder büyükler, bir halleder büyük.
Rakı içtim testiden, benim yedin eskiden. Rakı içtim testiden, benim yedin eskiden. Her şeyimi kaybettim seni çok sevdiğimden, seni çok sevdim. Her şeyimi kaybettim seni çok sevdiğimden, seni çok sevdim. Güvercini vurdular bak kanına kanına, bak kanına kanına, bak kanına kan. Güvercini vurdular bak kanına kanına.
Evet arkadaşlar. Oldu mis gibi.
Evet canlar, Aliş'cim da türküsünü de söyledi. Akşam gördüm birkaç tane yorumlarda zaten. Aliş'in istekleri gene başladı gelmeye. Şimdi Ramazan dolayısıyla biraz kapalı <laughs> yaptık bu işi. Ama Aliş'ten istediğiniz için yine dayanamadı, bir tanecik söyledi de. Aliş de söylerken <laughs> üstten aşağı baktı birkaç komşu. Biraz sıkıldı. Bizden bu kadar şimdilik. Sizlere hayırlı iftarlar, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah razı olsun şimdiden.